Ama vicdanın işte rahat değil. Bu da çok normal.
Hiçbir şekilde rahat bırakmıyor.
Ne hatırlıyorsun Canan'la ilgili? En güzel şeyler neler mesela hatırladığın ne var Canan'la ilgili?
Bizim orada bir su kenarı vardı. Oraya gitmiştik. Orada birbirimize öyle bir söz verdik ki, dedik ki her ne olursa olsun, iyi yolda, iyi günde de olsak, kötü günde de olsak hiçbir şekilde birbirimizi hiç bırakmayacağız sözünü verdik. Eğer o gün ben orada korkup, korkudan Canan'ı orada o, o şekilde bırakıp kaçmasaydım, ben, ben, belki de yaşıyordu. Bir ilk yardım yapsaydım, bir şey yapsaydım bilmiyorum. Hiçbir şey yapmadım. Korktuğum için hemen oradan bulunduğum yerden kaçıp gittim. Ve sadece bunu ben biliyorum. Başka kimse bilmiyor.
Çok gençmişsin.
Allah benim belamı versin. Keşke, keşke hiç yaşamasaydım.
Ya yapma.
Kendimi çok suçlu hissediyorum. Bu durumdan kurtulamıyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Ne olur bana yardım edin.
Evet. O.
Dört yıl hapis yat, sonra gelsin bir tane kartpostalda özür dilesin.
Aklınca işte kendi vicdanını rahatlatmaya çalışıyor. Ya başka ne diye arasın?
Vardır, bir çıkarı vardır. Çıkarı olmasa yapmaz.
Ya hep onun bir çıkarı olmadı mı zaten hayatı boyunca?
Madem özür dileyecektin, ben hapishanedeyken neredeydin? Dört yıl yattım, bir kere gelmedim, bir kere aramadım.
Ya bir de niye televizyon programı onu anlamadım.
Şov amacı başka bir şey değil ya. Şov ya.
Evet çok gençmişsin gerçekten. Yani o an orada düşünemedin belki de, dediğin gibi korktun ki ben de hep buna veriyorum. Yaşın genç, e, zaten bir araç kaçırmışsınız. E, sevdiğin kız çok küçük, sen de küçüksün, çıkmışsınız bir yola, çocuksunuz yani. Ve başına bu gelmiş. Korkudan olmuş İsmail, yani hepsi korkudan olmuş. Ben sonrasına sadece hayret ediyorum. Yani hani e, o an korkmuşsun ama sonra o yalan, o kötü olmuş. Bu da Recep açısından çok kötü olmuş.
Çok korktum ama.
Orada da bencillik yaptım. Allah benim belamı versin.
Ya deme öyle, deme öyle, deme öyle.
Yine orada da kendimi düşündüm. Keşke ben girseydim. Oya'nın hayatını bitirmeseydim. Recep'in hayatını bitirmeseydim. Canan'ı öldürmeseydim.
İsteyerek yapmadın ki.
Ama bunun suçlusu benim.
Onu isteyerek yapmadın. Yani o, o işte sonrasını şey yapamamışsın. Sonrasında da belki hani korkmuşsun ama hani şu andaki ruh halin keşke o zaman olsaydı da hani bir dur diyebilseydin. Yok hayır gerçek bu diyebilseydin keşke.
Keşke, keşke.
Keşke işte hayatımız keşkeler yani. Ah o keşkeler. O keşkeler olmasa zaten her şey güllük gülistanlık olurdu.
Ay şimdiden çok gerildim yemin ediyorum.
Şerefsiz.
Ya itiraf falan mı edecek ben? Hayır, itiraf edecek olsa neyi değil?
Var onun bir derdi var, bir derdi var. Delikanlı olsa mahkemede söylerdi. Vardır aklımda onun kırk tilki vardır şimdi.
Tabii ki de. Gençliğinde de öyleydi, hatırlamıyor musun? Bundan birkaç sene önce.
Canan da ilk gördüğüm zaman da düğünde Recep'lerin köyüne gittik.
Nerede görmüştün ilk?
Kendi kendime dedim ki ben dedim Canan'ı görürsem orada görürüm. Ancak ona orada yakınlaşırdım. Bizim bulunduğumuz yer küçük, kapalı bir yer yani. Bir, bir kızın yanına o şekilde yaklaşamazsın. Yaklaştığın zaman sana kötü gözle bakabilirler. Ben de ona bu duygularımı söylemek için bu fırsat kolladım. Halay esnasında yanıma gelmişti. Orada elini tuttum. Bu duyguyu hiç unutamıyorum Ayşegül abla. O ilk elime dokunduğu anı unutamıyorum. Ben onu bu kadar severken ben böyle bir şeyi nasıl yaptım kendime inanamıyorum.
Sonra tuvalete gittiğini gördüm. Oradan çıkmasını bekledim köşede. Durdurdum onu. Onu, onu ne kadar sevdiğimi söyledim. O da sadece bana dedi ki evet ben de sana karşı aynı duygular hissediyorum dedi ve gitti. Gittikten sonra içim içime sığmadı. Recep'e gittim, Recep'le paylaştım bu durumu. Recep bu durumla emin olun benden daha çok sevindi. Çünkü beni çok seviyordu. Ya bir şey alırdı. Yatılı okulda okuduğumuz süre zarflarında dışarıya çıkardı. Aldığı şeyi gidip orada yemezdi. Gelirdi yurda, boğazımdan geçmedi. Sen benim kardeşimsin. Seninle birlikte yemiyor, yemek istiyorum diye benimle birlikte paylaşırdı. Ama benim gibi aşağılık herif bunların hiçbirini hak etmedi.
Deme öyle kendine, deme, deme. Deme. Deme, çok zor. Çok zor. Ee, mesaj geldi. Geldiler, geldiler. Şimdi ben onların yanına gideceğim. İnşallah getirebilirim yanına.
Ayşegül abla, ne olur ne yapın ne edin onları buraya getirin. Onların sadece yüreğini ferahlatmayacağım. Onlara bundan daha fazlasını yapacağım. Ne olur güvenin bana. Ne olur getirin. Sadece sizden bunu istiyorum. <laughs> Başka bir isteğim yok. İtirafım sadece onlar olmayacak.